Beraber Goal Kick Simulator diye bir tane oyun oynayacağız. Ve bu tarz uzun videoların devamı için kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ve Roblox oyun biraz donuyor olabilir. Yavaş. Bekleyin bir dakika. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Bu Roblox'taki müzik olayına sinir oluyorum ya. Çünkü Roblox'ta müzik olunca YouTube direktman telif atıyor da. Sıkıntı oluyor oradan. Evet. Şimdi bir başlayalım oyuna. Bir dakika. Çok kötü vuruyorum. Bir şöyle 86'lık nasıl oluyor? Arkadaşlar, bu oyunda nasıl vurulduğunu unuttum. Arkadaşlar, size oyunun mantığını söylediğim zaman şöyle bir mantığı var oyunun. Arkadaşlar, bu oyunda neydi? Heh. Arkadaşlar, bu oyunda ne söyleyebilirsin? Arkadaşlar, bu oyunda şut atıp gol atmaya çalışıyorsunuz ve gol attıkça paralar geliyor. O paralarla da kendinizi geliştirebiliyorsunuz şuradan. Bakın, şuradan kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Mesela ben şimdi burada gücü arttıracağım. Hıza vereceğim. İsabet oranına vereceğim. Bir daha hıza vereceğim. İsabet oranı. Ve son olarak da güç. Şimdi güzel. Şimdi gidelim. Arkadaşlar, bu telif atma olayına sinir oluyorum ya. Ne güzel Roblox müziğiyle oynasak çok güzel olmaz mıydı? Neyse. Şimdi bakın şöyle vurdum ama dışarı gitti. Auto bile gitmedi. Şuradan. Şok. Kaleye girdi. Arkadaşlar, bu kaleye yakından çok... Arkadaş ne oldu ya? Arkadaşlar, garip bir şey oldu. Oyun hata verdi. Ben vurdum. Ben vururken benim bu tatlı karakter, gördüğünüz gibi bu karakter eline topu tuttu. Çok garip. Şunu da devireyim. Şimdi ışınlanmaya gidelim.
Bize biraz daha verelim. Güç önemli. İsabet olur. İsabet. Hız. Güç. İsabet. İsabet mi? Hız. Güç. Neyse, güzel oldu. Şimdi biraz daha ileri gidip vurman lazım. Şöyle bir penaltı noktasından vuralım. Şöyle. Oha, direğe vurdun. Direğe vurdun. Şöyle tam penaltı noktasından. Mükemmel bir gol. Bu oyunda acaba Panenka atılıyor mudur? Çok meraklıyım. Şok. Arkadaşlar buradan ceza sahası dışından atayım de. Ceza sahası dışı da önemli. Üç. Üç. Ha. O zaman ben bir %99 çok hızlı oldu ama yine de attım. Vup. Yine 99.2. Şimdi geliştirelim. Bir şeye bakacağım arkadaşlar. Şöyle hızım çok hızımız olduğu için. Neyse. Arkadaşlar burada bir elmas ödülü var. Güzel. Ha, daha bir yerin kilidini açmak için 4000 lazımmış. O zaman ben şuradan güzel bir vurayım. %100. Uy, mükemmel. Daha çok paraya ihtiyacımız var. Arkadaşlar bu arada arkadan süpürge sesi geliyor olabilir. Yok. Şimdi ışınlanalım. İsabet oranı. Güce biraz verelim. Hıza verelim. Biraz çak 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 şakır şakır. Bu kadar yeter. Çünkü öbür yere atacağız daha. Oha, buraya atmak için. Neyse. Bir tane top çıkaralım. Ne top çıkıyor? Şöyle tıklayalım. Kırmızı top. Güzel. Artık topumun rengi kırmızı. <laughs> Şimdi çantaya tıklayalım. Şu topu bir alalım. Şimdi Biraz daha gol atalım ya. Şimdi biraz daha gol atalım. Acaba orta sahadan Hamşik gibi bir gol atabilir miyim? Hamşik futbolu bıraktı. Yok çok bırak, çok oldu ya. Orta sahadan mükemmel. Kuman. Arkadaşlar bu oyunda bu oyunda güç yerleri var. Oradan vurunca daha isabetli gidiyor ve daha fazla sana daha fazla kazandırıyor. Mesela bu ta kendi kalenin ceza sahasında gibi bir şey. Mesela normalde vurunca hiçbir şey çok isabetsiz gidiyor ama buradan vurunca şok atıyorum. Çok güzel. Mesela şimdi ben %92 ile vurayım. Bakın şöyle dışarı gidiyor. %97 ile vurdum. Buradan bir gol atmayı deneyeceğim. Buradan bir gol atabilirsem mükemmel olur. Yumurta açma şeyini denk getirdim. Oo, bu çok yakından ya. Neyse yine de atalım. Şak. Bam. Bir ceza sahasının dışından Kuman gibi bir gol atacağım. Atamadım. Biraz kaleyi isabet ettirsem daha güzel olacak. Şöyle. Şöyle daha güzel bir gol atabilirim. Aynen öyle. Bir daha. Güzel. Bir daha. Hayır Emedara, bu nasıl bir acemilik? Arkadaşlar şimdi hemen buraya gidelim. Yeni yer açalım. Arkadaşlar burada tıklama yeri var. Bu tıklama yerine basarak yeni bir bölge açıyorsun. Arkadaşlar burada bir şey var. Ne bu? Kristalle mi açılıyor? Bunu alalım. Bunu seçtim. Ne çıktı? Ne bu ne falan ya? Şimdi çantamıza tıklayalım. Set birleştir. Nerede bu nick? Ah bir dakika bekle. Şuradan nick alalım. Ya bir yıldızlık çıkmış ya. Çok kötü. Ve Tamam, demek ki Nick'i ben kontrol ediyorum. Nick'le biraz daha yakından vuralım değil mi? Bir şuradan. Bir şuradan kendim vurmayı deneyeceğim. Ve gol olmadı. Arkadaşlar 10. dakikada videoyu bitireyim çünkü video bayağı bir uzadı yani. Neyse arkadaşlar, bu arada bu videonun ikincisinin gelmesini istiyorsanız hep 8 diyordum, bu sefer 7 like istiyorum. Olmadı ya. Of. Neyse bakalım. Ha, 10. dakika, 10. dakika oluyor. Şu çadırın içine girip videoyu bitireceğim. Ve evet arkadaşlar. Bugün evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugün Goal Kick Simulator oynadık ve çok eğlenceliydi bence. Ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olun, videoma like atın. Dediğim gibi bu videonun ikincisi için 7 like istiyorum. 6 like'a düşüreyim hadi. Ve hadi eyvallah, ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Ben gidiyorum.